Evet sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımıza hoş geldiniz. MF Transfer'in yeni bölümünde sizlerle birlikteyiz. Sakaryaspor'un transfer gündemini Süleyman Doğru ile konuşacağız. Süleyman hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı akşamlar Can. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür, sağ ol, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür biz de. Devam, iş güç, transferleri koşturuyoruz.
Pekala, birazdan gireceğiz detaya. Öncelikle hatırlatmalarımızı yapalım. Yayınımıza hızlıca başlayalım. Motto Futbol YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Sakaryaspor'un transfer gündemiyle alakalı yine merak ettikleriniz, görüşleriniz varsa yorumlarda belirtin diyelim. Ve hızlıca yayınımıza başlayalım. İstersen tabii oyunculara geçeceğiz ama onun öncesinde bir yönetim değişikliği ve teknik değişikliği oldu Sakaryaspor'da. İstersen yeni yönetimden bahsedelim. Yeni başkana buradan tekrardan hayırlı olsun dileyelim. Daha sonrasında diğer sorularımıza geçelim.
Tamam, yani yeni yönetim oldukça suskun başladığını söyleyebiliriz. Özellikle 22 Haziran'da göreve geldiklerini düşünürsek Temmuz ayının başına kadar, hatta Temmuz'un da bir 5'i 6'sına kadar herhangi bir gelişme olmamıştı. Transferde gecikiyoruz, kampta gecikiyoruz işte gibi şeyler vardı, durumlar vardı. Bence bu eleştirilerde taraftarlar da haklı. Bu eleştirileri zaten biz de kendilerine ilettik. Onlar da bunu kabul ediyorlar. Bu geç başlamanın dezavantajlarını şu anda hala yaşıyoruz maalesef. Birazdan zaten geleceğiz oraya, konuşacağız. Transferde iyi durumda olduğumuzu söyleyebilirim. Özellikle yani gelen isimlere baktığımızda yani iyi transferler olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında ama yönetim gerçekten biraz da bu bazı işlere geç başlamalarıyla tepki çektiler. Ben bu konuda taraftarların eleştirilerini de haklı buluyorum. Kendilerine de ilettim. Ama onlar da düzeleceğini ve her şeyi rayına sokup lige hazır bir şekilde gireceklerini söylüyorlar. Şu anda onları da suçlamak olmaz. Onların da ilk senesi. Bundan önceki yönetimde Cumhur Genç başkan olmadan önce yaklaşık 4-5 yıllık bir Sakaryaspor yöneticiliği tecrübesi vardı. Onun dışında onun yanındaki arkadaşlarının da keza aynı şekilde 3-4 yıllık tecrübeleri vardı. Öyle olduğu için de daha iyi bir sezon başlangıcı, daha iyi transferlerle girmişlerdi başkanlık döneminde. Bu yönetimin içinde çok fazla futbolu bilen, daha önceden yöneticilik yapmış insanlar yok. Bu yüzden de biraz geç kaldılar. Onlar da zaten bunun farkındalar. Onun da faturası onlara çıktı bence bu eleştirilerle. Ama genel olarak aldıkları isimlerle dikkat çektiler diyebilirim, teknik direktör hariç.
Pekala, bıraktığın yerden devam edelim. Teknik direktör tercihi çok konuşuldu Sakaryaspor'da. Çünkü yeni başkan yanılmıyorsam Salgado ismini de gündeme gelmişti. Suat Kaya tercihi çok konuşuldu, çok tartışıldı.
Evet.
Hala da tartışılıyor. Dün mesela Suat Kaya'nın bir açıklamasını yayınladık Motto Futbol'da. Altına Suat Kaya istifa hashtag'i yayınlandı. Ne düşünüyorsun tercih hakkında?
Her yerde o hashtagler var bu ara. Yani
Taraftarların tepkisi için neler söylüyorsun?
şöyle bir şey diyeyim ben size. Şimdi Suat Kaya'yı getirirsin. İşte ikinci ligden transferler yaparsın. Birinci ligden çok da tutulmayan isimler getirirsin. Yani senin kafandaki oluşum işte biz birinci ligde kalmak istiyoruz. Hocamızın bütçesi, işte transfer bütçemiz falan bu şekilde dersin. Okey. Ama sen Suat Kaya'yı getirdikten sonra işte Gradel, Cebrail, Salih Dursun, Szumski bakıyorum. Yani Emre Demir, çok fazla isim var. Böyle Süper Lig'den ve bu ligde iyi oynamış oyuncular var. Sen onların başına 2 sene takım çalıştırmamış. Daha önce Sakaryaspor'da da sezona kötü başlamıştı. Tam bir düzelme olmuştu. Sonra Suat Kaya ile yollar ayrılmıştı 4-5 hafta sonra. Tam düzeldi, galibiyet almaya başladıktan sonra.
Doğru.
Yani biraz kumar oynadı burada yönetim bence açıkçası. Onlar da bunun farkındadır. Suat Hoca ile ilgili kişiliğine, karakterine veya herhangi bir şeyine bir şey diyemem. Sakaryaspor taraftarı bu konuda bence çok haklı. Yani şu anda bu kadar bilindik ve ne vereceğini az çok tahmin edebileceğin oyuncu teknik direktörler varken ne vereceğini bilmediğin, tahmin edemediğin, 2 yıldır takım çalıştırmamış bir teknik direktörün gelmesi tabii ki Sakaryaspor için bence dezavantaj. Umarım sezona başlarsak Suat Kaya ile bizi yanıltır, hepimizi yanıltır. Ama taraftar ne kadar olursa olsun bu tepkileri ligin ilk haftasından itibaren lige Suat Kaya ile girersek göstereceklerine ben adım gibi eminim. Bana kişisel fikrimi soracak olursak Suat Hoca ile de konuşuyorum, görüşüyorum, şey yapıyorum ama bence de Suat Kaya son 2-3 yılına baktığımızda Sakaryaspor'un şu anda sezon başlangıcında takımın başında olmaması gerekirdi.
Yani Menemenspor'u yanılmıyorsam birinci lige çıkarmıştı Suat Hoca ki o dönem ben rakip takımda çalışıyordum.
Evet.
Suat Kaya o dönem hani yani Suat Kaya mesela o dönem getirirse şampiyon bir hoca ünvanıyla getirirse dediğin doğru.
Epey bir uzun dönem önce.
Ama daha önce Sakaryaspor'da çok bir başarısı olmamış veya yakın zamanda takım çalışmamış neredeyse bırak başarıyı.
Yani
Dediğin gibi hocanın gelmesi bu kadroya göre dediğin gibi biraz riskli bir karar gibi görünüyor. Futbolculuğunu zaten tartışmayız. UEFA şampiyonluğu da var hocanın.
tabii ki.
Ama tabii antrenörlük olayı biraz farklı oluyor. Taraftarların da isyanı tepkisini bir nevi anlıyoruz. Ama eğer dediğin gibi eğer başlanacaksa da Suat Hoca'yla ilk haftada itibariyle de takıma sahip çıkmalı bence Sakaryaspor. İnşallah
Hatta ilk haftadan itibaren değil, hazırlık maçlarında taraftarlar olursa ben o maçlarda da o sosyal medyada gördüğümüz Suat Kaya istifa seslerini duyacağımızı düşünüyorum çok sık.
anladım.
Hazırlık maçı konusuna da geçeceğiz. İstersen transfer bölümüne geçelim. Futbolcularla alakalı artık değerlendirmelerimizi yapalım. Genel olarak Sakaryaspor'un transfer politikasını nasıl buldun?
Tamam.
Gelenler gidenler olarak göz attığında neler düşünüyorsun?
Şöyle bir durum var. Biraz dengesizlik var diyebilirim. Nasıl dengesizlik var diyebilirim? Yaptıkları özellikle çok iyi transferler var. Mesela bu lige Gradel'i getirilmesi ve bu Gradel'in maaşının neredeyse yarısını Gaziantep'e karşılatılması, yani sana uygun bir şekilde geçen sene Kasongo'yu, Roshi'yi oynattığın fiyata neredeyse geldi bu sene Gradel. Aynı şekilde mesela bakıyorsun Salih Dursun, Ryan Abit, işte Cebrail Karayel, Szumski, yani ki biliyorsun sezon başı bir Cihan konusunda taraftarın da baskısı vardı yönetime. Cihan'ın tekrar anlaşılması konusunda. Bence Szumski o eleştirileri de susturdu. Yani bu isimler güzel. Ama diğer yandan öte tarafa bakıyorsun. Mesela Cihat Aktaş geldi ama gitti şu anda. Onunla bir anlaşma yok. O tarafa sanırım o iş bozuldu. Bir daha yönetim oturmadı etmedi onunla. İşte Miraç Asıltekin var. Ne vereceğini bilmiyorsun. İşte Engin Can Aksoy var. Oldukça genç bir oyuncu. İsmail Çipe bence ikinci kaleci olarak bakıyorum şurada. Gider yani ona da fazla bir eleştirim olmayacak ama Volkan Eğri mesela o da boş sözleşme imza atmış gibi bir şey. Ama yıllar önce, bundan 3-4 yıl önce Sivas Belediye'de oynamış. Ondan sonra Almanya'ya gitmiş bir oyuncu. Şimdi bu bakıyorsun çok iyi isimler var. Bir bakıyorsun taraftarın tanımadığı böyle örnek veriyorum Sivas 4 Eylül'de oynamış, 10'da oynamış. İşte Gümüşhane'de oynamış bir oyuncu vardı sanırım. Bu sözleşmeyle ilgili bir açıklama yaptı Sakaryaspor'dan. Açıklamanın içeriği hatırlayamadım şu anda. Orada mesela açıklama metninde geçiyor 4 futbolcunun ismi. Yani hiçbirinin ismi duyulmamış genç isimler ve bu şekilde açıklanıyor. Yani yönetimi eleştirdiğimiz kısımlar aslında bu. Çok iyi transferler yapıyorsun. Sonra bir de bu tür isimler alıyorsun. Yani biz de taraftar da beklemiyor. Biz de beklemiyoruz zaten 22 oyuncunun 22 üst seviyede oyuncu olmasını. Yani o 22 tane iyi oyuncu alırsan zaten kenardakiler kenarda oturmak, yedek kulübesinde oturmak istemez. Ama bence en azından daha orta segment transferler yapılabilir. O kadar iyi isimler aldıktan sonra. Yani bu konuda bir dengesizlik olduğunu düşünüyorum. Bu eleştirileri zaten kendilerine de sık sık yapıyorum.
Pekala. Bundan sonrası için sence hangi bölgeye kaç takviye daha ihtiyaç var? İstersen oradan bahsedeyim. Sonra bazı oyuncular üzerinde biraz daha detaya girebiliriz.
Tamam. Şu anda bildiğim kadarıyla Konyaspor'dan Kahraman vardı stoper. Soyadı şu an aklıma gelmedi. Çağrı Giritlioğlu vardı görüştükleri de. Sanırım Kahraman olacak gibi. Büyük ihtimalle bunu da zaten haberini yapmıştık birkaç gün önce. Onun dışında bir forvet oyuncumuz vardı. Yine Fransa 2. Liginden Ba.
O Pepe Bağ'ydı sanıyorsam, yanlış hatırlamıyorsam. Onunla da görüştü, başkan görüştü. Aynı zamanda Fatih Demirci var. Futbol şubeden sorumlu değil, sportif direktör değil de futbol direktörü takımın Fatih Demirci. O yürütüyor bazı transferleri özellikle yurt dışında. Forvet hattına da Bağ gelebilir büyük ihtimalle bir aksilik olmazsa. Görüşülen çok isim oldu. Caner Osman Paşa düştü gündeme biliyorsun. Sen de hatırlarsın. Caner'le de görüşüldü. İşte nabız yoklandı, fiyat soruldu. Yani çok fazla isim geçiyor. Çok fazla isim geliyor. Hatta biz de tepki alıyoruz zaman zaman. Bu kadar isim yazıyorsunuz, gelmiyorlar, şöyle oluyor falan diye. Yani görüşülen çok isim var. Bence şu anda net bir sol bek. Çünkü ben niye bir sol bek? Normalde iki tane sol bek alınması lazım. Net bir sol bek diyorum. Bir tane genç oyuncumuz var zaten alınan. Emircan. Engincan düzeltiyorum. Zaten bir de bizim orada bir de Yusuf Sefa var.
Engincan Aksoy.
Karakuzu. Gerçekten geçen sene kiralık göndermişti Sakaryaspor. İyi de bir sezon ikinci yarısı geçirdi genç yaşına rağmen. Onu orada değerlendirebileceğimizi düşünüyorum. O yüzden bence iyi bir transferle orayı noktalayabiliriz. Stoper şu anda hala Erdi var. Salih orada oynayabiliyor. Stoper'de hem sağ bek oynayabiliyor. Cebrail olduğu için sağ bekle Salih'le Cebrail'i belki yedeklersin. Orada genç oyuncumuz Umut Uzun da var. Umut'la birlikte orayı yani sağ bek mevzusunu kapatabilirsin ama şu anda net iki stoper benim görüşüme göre ve en az orta sahaya şu anda da yine 2-3 isim lazım. Bu iki ismin en az ilk 11 oynayacak seviyede 6 numara 8 numara falan olması gerekiyor bence. Çünkü Gradel ve Delvaye gitmezse, kalırsa takımda Gradel ve Delvaye ve alacağım forvet Ryan Abid'i de kattığın zaman biraz ileri uçlu, biraz yaşlı olacak.
Doğru.
Yani biraz da yaş olarak onları toparlayabilecek genç, dinamik, enerjisi bitmeyecek. Yani ismi anıldı gerçi de olması zor. Tekrar söyleyeyim onu, yani yanlış anlaşılmasın. Mithat Pala gibi, belki geçtiğimiz sezon olan Mikael Okyar gibi böyle biraz ciğersiz diye tabir ettiğimiz orta sahada enerjisi bitmeyen, durmadan koşacak oyuncular lazım bence o bölgeye de. Forvet kesinlikle bir yerli bir yabancı. Şu anda bir tane de yerli kanat. Bence Sakaryaspor'un ihtiyacı olan lige başlamadan önce. Bunlar.
Pekala. Forvet'te demişken hem Kasongo'nun hem Dino'nun takımdan ayrılması. Biz hani sezona başlarken Sakaryaspor için de şunu söylemiştim. Mesela Kasongo'da Dino'da biraz fazla kolay sakatlanan futbolculardı. Bu da Sakaryaspor'un şampiyonluk yarışında biraz sekteye uğratabilir demiştik.
Evet.
Benzer benzer sorunlar da hakikaten olmuştu. Bu anlamda dediğim gibi tam bir santrafor, tam bir golcüsü olması lazım Sakaryaspor'un. Bu ligde zaten önemli olan atanın tutanın çok iyi olması gerekiyor.
Aynen öyle.
Tutanı gerçekten çok iyiydi. Cihan'ı buradan tekrardan tebrik edelim.
Zaten Mehmet Diouf'la da görüşmüşlerdi mesela. Bu bildiğim kadarıyla bu şeyden dolayı onun da bazı sakatlık geçmişi var.
Evet.
Özellikle geçen sene. O yüzden mesela onun transferinden de rafa kalkmıştı en son.
Benim bildiğim. Yani yönetim de bence buna dikkat ediyordur. Çünkü geçtiğimiz sezon bundan gerçekten çok ağzımız yandı. Yani Kasongo 3 maç fazla oynasa, Dino 5 maç fazla oynasa Sakaryaspor belki ligden çıkacaktı direkt hiç kimseye bakmadan.
Evet. Aynen. Kesinlikle.
Bizim bütün sezon boyunca bizi kanatlarımız Delvaye, Dimitrov, Roşi, yani arka taraftan gelen Murat Cem, yani onların katkıları biraz kurtardı. Onun dışında forvetten çok fazla verim alamadık. O yüzden de Sakaryaspor bu sene daha garanti işlere gitmeli ve daha ne vereceği bilinmeyen değil, ismi duyulmamış birileri değil de daha garanti transferler yapmalı diye düşünüyorum forvet hattında.
Doğru. Gidenlerden bahsettik. O zaman Burak Süleyman ve Cihan başta olmak üzere bazı isimler de konuşuldu.
Evet.
Sen bu iki isim için veya kafanda şu isim gitmeseydi dediğin bir isim var mıydı? İstersen biraz da gidenlerden bahsedelim.
Ben Dimitrov'u gitmesini istemezdim. Gerçekten genç bir oyuncu. İstekli, arzulu bir oyuncu. O da Süper Lig'e gitmeyi tercih etti. Ben onunla da görüştüm zaten. Aktif olarak sürekli görüşüyorduk. Artık Süper Lig iyi bir sahne. O sahnede yer almak istiyorum dedi bana gitmeden önce de. Hak veriyorum, genç oyuncu oradan transfer yapmak istiyor. Süper Lig'e çıksaydık bence bizde kalırdı. Cihan şöyle bir durum var. Cihan kalsaydı çok sevinirim. Kendisini de çok seviyorum. İyi karakterli, iyi bir oyuncu. Gerçekten bizi geçen sene çok fazla maç kazandırdı ve katkı yaptı. Ama bazen oyuncuların tercihleri, yönetimin tercihleri uymuyor. Burak Süleyman'da biraz farklıydı olay. Burak Süleyman Tuzla maçından sonra Kocaeli maçından önce kadro dışı bırakılmıştı. Hem teknik direktör Tuncay Şanlı ve yardımcılarıyla yaşadığı sorunlardan dolayı. Yani onda da yönetim kendi şeyinde haklıydı. O hatta Kocaeli maçından sonra yakaladıkları sinerjiyle biz playoff finaline neredeyse oraya kazandık gözüyle gittik. Herkes öyle gitti Sakaryalı. Çünkü şehir bütünleşmişti. Siyasiler, iş adamları, işte yardım gecesi, destek gecesi düzenlenmişti. Dernekler açıklamalar yapmıştı. Binlerce taraftar Adana'ya gitmişti. Maalesef ilk yarıda yenilen hatalı bir gol ve kırmızı karttan sonra o maçı verdik ve 1. ligde kaldık. Yani söyleyebileceklerim giden oyuncular arasında böyle. Bence Dimitrov kalmalıydı.
Pekala. Gelenlere bakalım o zaman. Yani birçok isim Süper Lig'den geldi. Süper Lig seviyesinde, Süper Lig'de daha önce mücadele etmiş de oyuncular. Yani Gradel'den Salih Dursun işte şu an bakıyorum.
Evet.
İsmail Çipe, Szumski. Yani baktığında birçok isim bu şekilde. Yani bir doğru harmanlama da önemli. Her zaman bir kadro mühendisliğinde Sakaryaspor'un bu anlamda doğru hamleler yaptığına inanıyor musun? Genel olarak ne söylemek istersin?
Ben biraz Salih Dursun transferi üzerinde durmak istiyorum. Sakaryasporlu, gerçekten Sakaryasporlu, Sakaryalı bir çocuk. Yani kendisini de çok severim. Sakaryaspor'dan ayrılırken hem giderken hem de başka transferler yaparken Sakaryaspor'a bedeller kazandırmış. Sakaryaspor'un zaman zaman gelip Sakaryaspor'da oynamadığı halde tribünlerde maçlarını seyretmiş, destek vermiş bir isim. 54 numarayı da giyecek bu sene inşallah. Yani Sakaryalı bir oyuncunun kadroda olması, o takıma abilik yapması, tribünün duygularını sahaya yansıtması ve takım arkadaşlarına anlatması çok önemli. Geçtiğimiz sene biz bunun biraz eksikliğini çektik. Sakaryalı çok isim yoktu takımda. Genç oyuncular falan vardı. Bence Salih bu sezona damga vurur. Daha şimdiden kamplarda ön plana çıkmaya başladı bile takım içindeki davranışlarıyla. Bence bir kaptanlık da gelecektir mutlaka yönetim tarafından ona. Gradel'in zaten tecrübesini, kariyerini tartışmaya gerek yok. Sen de biliyorsun. Hem Avrupa Ligi'nde yaptıkları, hem Türkiye Ligi'nde, hem milli takımda yaptıkları.
Kesinlikle.
Yani takımına bir Afrika Kupası kazandırmış bir oyuncu. Kolay değil bu. Onun dışında Szumski'yi birinci ligden hangi takıma istemiyor verelim desen hangi takım istemez? Bence her takımda.
Samsunspor'un şampiyonluğu çok büyük faktördü.
Aynen öyle.
Şampiyon.
Yani Ryan Abit dediğin, ben hala o dönemde söyledim. Nasıl geldi birinci lige bize? Ben lig düşmez diye beklediğim oyunculardan biriydi. Yani bir baktığımız zaman bu isimler gerçekten iyi isimler. Emre Demir bence katkı verecektir. Geçtiğimiz sene Ümraniye'de
Onu da soracaktım. Emre Demir de birçok takımda bekleneni veremedi. Sakaryaspor'da beklentinin nasıl onu da soracaktım ayrıyetten.
o da farkında. Artık belli bir şeyden sonra yaş geçiyor. Sporcular bunu geç dank ediyor kafaya ama Emre Demir de bence o sezonunu yaşayacak diyebilirim. Ümraniye'de oynadı. Bayağı da 30 maç falan oynadı yanlış hatırlamıyorsam. Çok fazla gol asist katkısı vermedi ama en azından tecrübe kazandı. Sakaryaspor'da bu sene daha tecrübeli bir şekilde daha fazla gol asist katkısı yapacağını düşünüyorum ben.
Pekala. Cihan'ı bu arada tebrik edelim tekrardan. Sakaryaspor forma çekilişi yapmıştık. Sanıyorum son Sakaryaspor formasını da bize verdi. Kazanan arkadaşı unuttum buradan.
Evet.
Tekrar tebrik edelim. Cihan'ın yerine gelen şimdi iki kaleci de geçen sezon çok fazla maç oynamayan kaleciler. Bu konuda Sakaryaspor'da bir sıkıntı olur mu?
Evet.
Gerçi kaleci mevkisi için bu çok fazla belki söylenmez ama Szumski de genelde yedek olarak kaldı Samsunspor'da. İsmail de çok 11 oynamadı.
Ya bence bunun bir etkisi olacağını zannetmiyorum ben. Yani zaten tecrübeli isim ikisi de. Hangisi kaleye geçerse geçsin ki bence Szumski geçecektir. Yani Sakaryaspor o konuda sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum.
Yani
Bence şu an sağlam olan yerlerinden biri kale Sakaryaspor.
pekala. Bir isim söylesem sana beklentinin çok yüksek olduğu transferlerde gelenlerde ya da sürpriz yapabilecek diyebileceğim bir isim var mı ekstradan sorumuz?
Tamam.
Şöyle bir durum var. Ya benim görüşüm değil bu. İki isim söyleyeceğim ben sana. Birincisi ben Emre Demir'den herkesin beklediğinden daha çok katkı bekliyorum bu sene. Gerçekten bunu içten gönüllülükle söylüyorum yani. Sakaryaspor'da kendini bulacağını düşünüyorum. Ve bu benim görüşüm değil. İkinci eklediğim bu benim görüşüm değil. İkincisi Volkan Eğri diye o dediğim Almanya 5. liginden gelen eski Sivassporlu. Onu herkes çok yetenekli buluyor. Ben o Sivas'tan ayrılma dönemlerini falan da biraz araştırdım. Oradaki gazeteci arkadaşlarla konuştum. Teknik direktör Rıza Çalımbay'la kavgası var. Başkanla kavgası var. Sivas ikinci takımına yani 4 Eylül'dü sanırım.
4 Eylül Belediyespor.
Sivas Belediye'ydi o zamanki ismi. Orada başkanla kavga ettikten sonra ayrılmaya karar veriyor falan. Herkes çok yetenekli diyor. Antrenmanlarda bile şu anda hocalar ve yardımcı hocalar çok beğeniyormuş benim duyduğuma göre, bana gelen bilgiler. O Sakaryaspor taraftarlarını belki şaşırtabilir. İnşallah şaşırtır da çünkü çok eleştiri almıştı transferlerinde. Ben de eleştirmiştim hatta ne alaka diye açık açık söylüyorum buradan. Ama hem dediğim gibi boş mukaveleye imza attı gibi bir mevzusu var. Neredeyse hiç para almayacak Sakaryaspor'dan. Hem de kendini göstermek zorunda son senelere. O yüzden ben iki oyuncudan olumlu katkı bekliyorum.
Pekala. O zaman Sakaryaspor'da sana göre yani şu ana kadar yapılan transferlerden bahsedelim. Biliyorsun biz Türk futbolunu sevenler, takip edenler hemen bir 11 belirlerler.
Evet.
Transferlerden sonra bir yazarlar bir 11. Senin kafanda çizdiğin bir 11 var mı? Yazdığın bir 11 var mı? Sana göre şu anki iskelete göre.
Yok ama şu anda hemen yani kalede Szumski olur. Cebrail klasik. Stoper'de alınacak bir sağ stoper Salih şu anda var orada. Onun önüne daha iyi bir birisi gelirse bilemem. Erdi Dikmen var. Sol stoper. Şu anda Engincan tek sol bek diye gözüküyor ama ben olsam Yusuf Sefa'yı oynatırım. Çünkü hem kendi çocuğun hem de ben çıkış yapabileceğini düşünüyorum performans açısından. Orta sahamız maalesef yok. Şu an yani 6 numara 8 numara yaz desen 6 numara 8 numara yazar. Belki Ryan Abit'i 8 yazarım. Emre'yi önüne 10 olarak koyarım ama 6 numaramız yok. Bekleme. Yani Ryan Abit 8, Emre Demir belki 10 olur kadroda. Delva'ya Gradel zaten ve forvetimiz de yok şu an.
Salih Dursun forvet oynadı daha önce. Salih Dursun yazabilirsin.
Yani oynadı. Evet, Sakaryaspor'da o transferin kapalı olduğu dönem 7-8 golden fazla gol atmışlığı var bir de o sezon.
<laughs>
Yani böyle herkes şaşırır ama
Doğrudur. Şey, Karagümrük'te de oynadı galiba.
evet birkaç maç şey yapmışlardı, değerlendirmişlerdi.
Bir iki maç oynadı. Aynen. Pekala.
Ama dediğim gibi yani şu anda 11'den 2 oyuncu net eksik, bir 6 numaramız, bir forvetimiz.
Doğru.
İnşallah onları da yönetimin kısa süre içerisinde takıma katması lazım lige. Çünkü 20 günlük bir süreç kaldı.
Tabii tabii çok bir şey kalmadı.
Acele etmemiz gerekiyor artık.
Aynen, aynen çok bir şey kalmadı. Pekala, hazırlık demişken de hazırlık etabını soralım. Kartepe'de galiba kamp yapıyor Sakaryaspor.
Olur. Evet.
Hazırlık süreci nasıl gidiyor? Kamp nasıl gidiyor? İlk izlenimlerin neydi? Daha sonrasında hazırlık maçlarıyla ilgili bir program var mı? İstersen biraz onlardan bahsedelim.
Şöyle diyeyim. Kartepe'ye biraz zorunlu gittik gibi bir şey. Çünkü sahaya inmemiz ve kamp sürecini başlatmamız biraz geç oldu. Ama Sakarya'ya yakın olması aslında biraz daha bizim için iyi oldu. Basın mensupları için takip etmesi açısından. Kartepe'de ilk etap çalışmaları Suat Kaya yönetiminde fena geçmemiş. Özellikle içeriden aldığım bilgiler. Oyuncuları biraz fazla zorluyormuş hatta kondisyon konusunda. Şu an 2 günlük bir arada Sakaryaspor. Cumartesi ve pazar. Pazartesi bir daha ikinci etap çalışmalarına başlayacak. Yine Kartepe olacak diye biliyorum. Çok uzağa gitmeyeceğiz. Bir ara şey konuşuluyordu, Burdur konuşuluyordu ama çok uzak orası buraya. O yüzden yönetim zaten yine Kartepe'de çalışacak. Şu an kesinleşen tek hazırlık maçı Beşiktaş'la. O da iptal olmazsa, çünkü Beşiktaş'ın 4 gün sonra bir Süper Kupa finali var.
Evet, Galatasaray'da.
3 Ağustos'ta. Bizimle olan maç 30 Temmuz'da. Oynansa bile Beşiktaş'ın daha çok yedek ağırlıklı bir kadroyla çıkacağını düşünüyorum ben. Nevzat Demir tesislerinde çok da zorlamadan. Şu anda tek hazırlık maçımızda belli olan hazırlık maçı bu. Yani söyleyebileceklerim bu kadar.
Yani. O zaman genel olarak toparlayacak olursak Sakaryaspor'un son durumuyla alakalı son cümlelerin ne olur? Taraftara mesajın ne olur? Daha sonrasında yayınımızı yavaştan noktalayalım.
Taraftarlar Suat Kaya eleştirilerinde haklı. Yönetimin geç kaldığı konularda yaptıkları eleştiriler haklı. Ben sadece onlara en başından beri çağrı yapıyorum. Hatta bu konuda biraz da yönetim yanlısı olarak söylüyorlar beni. Ben yönetim yanlısı değilim. Sakaryaspor yanlısıyım. Bundan önceki yönetimlerde de az çok hem yönetimdeki isimler hem de taraftarlar benim yaklaşımlarımı biliyorlar. Yani tecrübesiz olduklarını kendileri de kabul ediyorlar. Tecrübe kazanıyorlar. Onlar da sahada yaptıkları, yani saha dediğim transfer döneminde şeyde yaptıkları yanlışlarla öğreniyorlar, deneyim kazanıyorlar bazı şeylere. Sabır gösterecek yer kaldı mı bilmiyorum taraftarlarda. Ama birazcık daha özellikle 2-3 gün daha şu transferler tamamlanırsa yeni sezona bence bu kadroyla iyi girebiliriz. Sadece dediğim gibi biraz geç kaldık, kabul. İşte transferlerde geç kaldık, kampta geç kaldık, hazırlık maçlarında geç kaldık, kabul. Ama olmuşla ölmüşe çare yok. Şu anda bu oldu. Bu yönetim bugün bıraksa Kongre kararı alınması 15 gün, yeni yönetim seçilecek falan. Ekstra bir kaosla gireceğim. En azından sezona başlamaları ve sezona başladıktan sonra önümüzü görmemiz daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Doğru, doğru. Kesinlikle katılıyorum. Program içinde de bahsettim. Çok isim yazdık sonra gelmiyor diye kızıyorlar falan. Hakikaten öyle. Ya bazen öyle oluyor ki biz de mesela özel haber yapıyoruz.
Evet.
Islak imza almadan genelde patlayabiliyoruz arada. Çünkü hakikaten transfer öyle bir şey var ama son anda bir şey çıkıyor, bir aksilik çıkıyor. Sonra sen yalancı duruma çıkıyorsun.
Cihat formayı giymişti. Cihat Aktaş formayı giydi. Ben çektim. Ben tesise gittim transfer, Cebrail transferi için. Baktım Cihat çıkıyor içeriden. Hemen orada denk geldi bilmem ne falan, fotoğraf çektim. Başkanla da poz vermiş içeride. O fotoğraflar da geldi bana. Transfer olmadı. Yani formayı giydi.
Doğru,
Formayla fotoğraf paylaştık ama olmadı. Olabiliyor böyle şeyler. Yani yapacak bir şey yok.
doğru, doğru. Taraftarlarımızdan da biraz anlayış bekliyoruz o zaman. Teşekkür ediyorum Süleyman yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Sevgili Motto Futbol seyircileri, yayınımızın sonuna geldik. Sakaryaspor'un transfer gündemini Sakarya'da gazeteci Süleyman Doğru ile gerçekleştirdik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz diyelim. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.